Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Brawl Stars'ta nasıl kupa kasılır onu göstereceğim. Brawl Stars'ta kupa kasmanın birçok yolu var tabi ama ben size en kolayını göstereceğim tabi. Gördüğüm gibi aşağıdaki sekmede zaten Minecraft açık. E, orada da sunucumuz, sunucumuz var. Yani sunucumuz demeyeyim de başkasının sunucusu var ve çok iyi bir sunucu. Ee, her neyse, eğer ki bu video on beş like gelirse o sunucuyu tanıtım videosu çekeceğim. Hadi videomuza geçelim. Şöyle. Arkadaşlar e, bakalım ilk önce bir haritaya bakmamız lazım tabii ki de. Şöyle tam ekran alayım ha. Arkadaşlar haritamız böyleymiş. Bu haritada en iyi ne alınır? Uzak mesafeli alınır tabii ki de. Yani Griff alınır mesela bu haritada. Ya da şimdi düşük rütbeli diye kolay geliyor dersiniz. Bekleyin. Bir alayım o zaman. Bakın bir on beş rütbe. Bir de iyidir. Yani hem uzaktan yakından iyi vuruyor ama bir ile de yük alınmıyor yani. O yüzden yenilebilirim, haberiniz olsun. Bir de arkada bayağı bir şey açık o yüzden oyunda kasabilir zaten. Evet, kasıyor zaten gördüğünüz gibi. Şuna bakın. Hadi gireceksin artık, gireceğim. Hadi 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 hadi. Gir artık. Bir, iki, tamam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şuna bakın. Oyun o kadar çok kasıyor ki oyuna girmeden yenildim. Şuradan dört kupa kaybettim ya. Neyse arkadaşlar inşallah bu sefer kasmaz. İkinci ya yine kasacak arkadaşlar. Bakın. Heh. Arkadaşlar bu sefer kasmadı. Arkada bayağı bir şey açık yani. Bilgisayarda zorlamamak gerekir. Şöyle. Şu an dibimde bile olabilir adam. Tamam evet. Dibimde değil. Şöyle. Arkadaşlar adam tam şurada saklanıyor bu arada. Şöyle. Bakın adam Griff almış mesela. Arkadaşlar Griff gerçekten iyi, güzel bir karakter yani. Arkadaşlar bir de bilgisayardan oynadığım için de zor oynuyorum yani. Telefondan daha kolay oynanıyor. Yani bilgisayardan oynadığım için. Sıfır kupa iyidir, tamam. Peki başka bir karakter alalım burada. Ne alalım? Mesela burada Gale iyi gider. Gerçekten de Gale çok iyi gider arkadaşlar burada. Bildiğin harita Gale için yapılmış yani. O kadar iyi gider. Adamın yükünü çalmak gibi oldu ama.
Çok ortaya gidelim biz de. Şöyle Colt gitmeden almayacağım. Hiç zaman kaybedemem çünkü. Şöyle. Bakın arkadaşlar yüküm bol aldı. Bu. Öyle. Oo, ultimle aldım. Ölüyordum. Sekiz çok zor bu arada. Adam oralarda bir yerde. Adam arkadaş şuralarda bir yerde. Şuralarda hiç yok yani. Bakın şuralarda şöyle hiç yok adam. Adam buralarda bir yerlerde. Şöyle bakalım. Buradadır ya aynen. Yani buralarda hiç yoktur. Ben yine yapayım. Ortada olabilir yani. Arkadaşlar adam şu anda saklanıyor bu arada. A- a- adam bul olabilir ve yok ha, ne bulu. Şurada adam. Bari ultimi kullansaydım be. Neyse arkadaşlar gördüğünüz gibi çok kolay bir şekilde kupa kasabiliyorsunuz böyle. Şimdi bakın son bir el daha atayım. Nasıl iyi şeyi kasabilirim? Hadi bakın bir kere de Jacky ile deneyeceğim. Normalde ben var ya Jacky ile asla oynamam. Yok lan. Zaten oynama, oynamayacağım. Arkadaşlar burada Emz'e çok süper gider. Zaten Emz sekiz bitte aynı güçte gibi bir şey yani. Emz çok iyi vuruyor.
I'm only here for the trophies.
Bakın be orada kaç tane yük var? Bir tane. Tamam bakın şimdi. Oradaki Barley'i almaya gideceğim. Bakın nasıl alacak. Şuna bakın. O, o boyu o, o vuruş boyu bile alırdı yani. De yük var ama gitmeyeceğim. Direkt ortaya dalacağım. Adamları keseceğim. Bakın o vuruş boyu bile kesti yani.
Look at me! Not from that angle.
Try my new perfume.
Hmm. Neredesin? Aha arkadaşlar, burada bir kapışma dönüyor. Sen bir git kardeşim. Oradan Penny saldırısı alabilir.
Time for detox.
Ve arkadaşlar bu, bu, bu haritada yük çok hızlı kasılıyor yani. Yük kasmak çok kolay. Şöyle ben bir ultimi şöyle bir açayım. Sen benimsin. on iki yük yaptım yani. Adam on iki yük diyor yani. Kim alır? Bak ben bunu bir vuruşla bile alırım. Bekle hadi bak, kesmiyorum bak seni. Seni kesmeyeceğim. Ama ben seni kesmezsem sen beni keseceksin ha.
By me.
Bir dakika, tek attım neredeyse. Neyse arkadaşlar, videom bu kadardı. Eğer video beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.